Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetlerinde biz diyor, bazısında onlar diyor. Onlar kelimesini sormamak lazım. Biz de biz deriz, siz deriz, onlar deriz. Olur yani bu. Gayip zamiri, çoğul, cemi. Allah Celle Celaluhu bazen onlar deyince müminleri kasteder, bazen kafirleri kasteder, bazen münafıkları kasteder ve bunların hepsini onlar der. Asıl mesele olan burada biz mevzudur. Mesela inna enzelnahu fi leyletin mübareketin. Biz azimüşşan biz diyor. Mübarek bir gecede Kur'an'ı indirdik diyor. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. İnna erselnâke şahiden ve mubeşşiren ve nezîra. Bunların hepsinde inna kelimesi geliyor. Bazı yerde de mesela nahnu diyor. Mesela bir yerde de şöyle diyor. وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِاَيْدٍ وَاِنَّا لَمُوسِعُونَ. Biz diyor. Onu genişleteceğiz diyor. Burada evvela bu dilin bir hususiyetidir. Yani Arapçanın bir hususiyetidir. Arapçanın hususiyeti yerine göre biz, yerine göre de bendir. Esasen böyle demede haşa şerik işmam eder bir mana yoktur. Yani Allah bu icraatı yaparken kendisine yardımcı vezirleri var, şunlar var, bunlar var. Onun için biz diyor, manası anlaşılmaz bundan. Saniyen, bunların her ikisinin mevridi istimali, mahalli istimali başka başkadır. Nerede Allah Celle Celaluhu biz der, nerede ben der, bunlar çok farklıdır. Birincisi, bazı yerlerde bu son okuduğum ayeti kerimede olduğu gibi Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri işari yönüyle meselenin icraatına nezaretçi olarak vaz ettiği, vazifelendirdiği kimseleri hesaba katarak orada biz deyiver. Mesela göklere Allah'ın nezaretçileri ve alkışçıları vardır. İcraat-ı ilahi alkışlamak, tesbih etmek vazifeleri vardır. Ağaçların yapraklarından köküne kadar, ondan kainatın ağaçları sayılabilecek nebulozlara kadar Allah'ın icraatını alkışlayan melekler vardır. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri taltifen, bunlara ikramen, teşrifen, bunları adeta o icraat içinde müteala ediyor gibi biz deyiverir. Yani bazen böyle bir şey olur. Bazen biz dediği yerlerde şunu görürüz, ben dediği yerde şunu görürüz. Allah'ın Celle Celaluhu insanlara mükalemesi iki çeşit.
Bir, umum mahlukat hesabına, saltanatı amme namına, yani göklerin ve yerin mabudu mutlakı olarak konuşması vardır. Bir de hususi bir şahsa iltifat nevinden mükalemesi, emir vermesi ve onunla konuşması vardır. Benzetmek olmasın, bunu şöyle anlatalım. Siz devlet reisine gitseniz, mütedeyyin bir devlet reisi olsa siz de gitseniz, serfuru etseniz, mahsuru yoktur, günah işlemiş olmazsınız. Deseniz ki, benim şahsen şu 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 işlerim var veya telefonla konuşsanız, size ben sana şunu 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 söylüyorum, şu işleri yap, neticeyi bana bildir der. Bu senin şahsi hayatınla, ailevi hayatınla, hususi yerinle alakalı bir konuşmadır. O büyük zat devlet reisi, bütün Türkiye'yi ilgilendiren çapıyla seninle konuşmamış demektir. Çünkü bütün Türkiye'yi ilgilendiren meseleler ya bugünkü manasıyla resmi gazetede, ya televizyonda, ya radyoda ilan ediliyor veyahut da devlet işte bir kararname olarak istar ediyor, bütün millete duyuruyor bunu. Hususi sana demiş, sen de gidiyorsun, hususi bir konuşmadır. Bir de umumi saltanatı amme hesabına konuşma vardır. Mesela bir yerde, Türkiye'nin bir yerinde felaket olur. Ricali devlet ciddi halkın dikkatini çekerler. Tergip mevzuunda, bütün halkı bu mevzuda heyecana getirme mevzunda derler ki falan yerde bir sürü felaketzede var. Hepinizi bunlara yardıma davet ediyoruz. Yardımı şöyle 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 yapın, davet ediyoruz derler. Bu da adeta o koskoca yeri alakadar eder bir şeydir, tekliftir ve devletin şahsi manevisini ifade eder, saltanatı amme hesabına bir emirdir, bir emri tebliğ etmedir. Biz kendi aramızda da görüyoruz bunu. Şimdi vacibül vücut, bu ifadelerin karakteristik durumundan anlaşılıyor. Vacibül vücut, hususi mahiyette bir kuluna iltifat buyurdu. Hususiyle onun hayatıyla alakalı yerlerde ona, ben sana şöyle diyorum, ben şuyum dediği anda, onunla alakalı dar bir dairede onun şahsını ilgilendirir. Dar bir daireyi ilgilendirir, bir iltifat-ı sübhaniyesi oluyor. Hususi bir iltifatı oluyor. Bir de umum kainatı ilgilendirir. Arşı ferşi ilgilendirir. Bütün beşeri ilgilendirir. Emirler tebliğ ettiği zaman saltanatı amme hesabına, adeta tabir caizse Allah'ın hükümranlığı hesabına, hakimiyeti hesabına bir emir olması itibariyle de o zaman biz. Mesela Tur'da hususi tecelli isteyen ve bu tecelliye az çok mazhar olan, dağın parçalanmasıyla kendinden geçen Hz. Musa'nın bu hususi mazhariyetine, o hususi mazhariyeti içinde hususi iltifat ederek ve ona hususi tevcihi kelam ederek diyor ki, İnni ene rabbuke, ben senin Rabbinim diyor.
Saltanatı ammeyi ilgilendirir bir husus yok burada. İsrailoğullarına bir tebliğ, bir irşat yok burada. Bütün kainatı ilgilendirir bir husus yok burada. Burada hususi telefonunu açmış, hususi bir şahsa iltifat etmiş, gönlünü almış, ona bir hedaya ve bir hayada bulunmuş. Bir de umumi saltanat hesabına konuşuyor. Diyor ki inna enzelnâhu fî leyletin mübâreketin. Yeri göğü her şeyi ilgilendirir. Arşı ferşi her şeyi alakadar eder. Bütün kıyamete kadar gelecek beşerin düzeniyle alakalı bu Kur'an-ı Mucizül Beyanı saltanat-ı ammem hesabına bir emir olarak ısrar ediyorum, size gönderdim diyor. Orada da biz diyor, saltanat-ı amme konuşuyor. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Kadir gecesinde Kur'an'ı biz indirdik diyor. Saltanat-ı amme hesabına konuşuyor. Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın gelişi kafirlere bile rahmettir. Çünkü küfrü mutlakları o sayede tereddüde, şekke inkılap etmiştir. Binaenaleyh arşı ferşi alakadar eder bir mevzudur. Onun için onu anlatırken yine saltanat-ı amme hesabına. İnna erselnâke şahiden ve mübeşşiren ve nezîrâ. Seni şahit olarak, tebşir edici olarak, eğri yolun encamından korkutucu olarak biz gönderdik diyor Allah Celle Celaluhu. Ve yine saltanat-ı amme hesabına ümmetin ulemasını verdiğini, ahirette Kevser'i verdiğini, cennette rüyetullah'ı verdiğini, saltanat-ı ammesi hesabına Resul-i Ekrem'e tebliğ ederken İnna a'taynâkel kevser fasalli li rabbike venhar inne şâneke huvel ebter. Sana biz azimüşşan Kevser'i verdik demek suretiyle haşmeti üluhiyetine uygun bir ifadede bulunmuş oluyor. Bütün bunların hepsi muhtemeldir. Dilin karakteristik durumu, Arap diline has bir keyfiyet. Keza işte böyle saltanatı amme veya hususi iltifatlar açısından meseleyi izah ederiz.